eden kişi 500 bin dolar kazanacak. Kırmızı çizgiye dokunursan oyun biter. Bunun ne kadar süreceği umunda değil. Hanginiz en son bırakırsa yarım milyon dolar kazanır. 500 bin <laughs> dolar. 500 bin dolar. Takvimimi boşaltmış oldum. Önümüzdeki üç hafta boyunca kafam rahat. Ne kadar sürdüğü önemsiz. Haftalar veya aylar. Bu çemberde ne kadar kalacaksın? Bir ocağa kadar işten izin aldım. <laughs> i̇şten altı ay izin mi aldın? Burada gerçekten tam yüz kişi var. İçerisi ana baba günü. Yere çimseldiler. İmkanlar sonsuz diyebilir. Harika bir ortam. Yapılacak akıllıca olan tek şey ödüle alışma sürecini başlatmak. Bu adam şimdiden çıkmayı düşünüyor. İlk kaybedenimiz olabilir. Dürüst olacağım. Burada 100 kişi var. Kazanamayacağım. Ne anlamı var? Hey millet. Bu adam az önce çıkmak istediğini söyledi. Tamam. Ne bu? <laughs> Bakayım. Aa derleme kanalıymış bu da. Bunu da yarın izleriz. Atayım ben şimdiden yinkini. Çıkıyor. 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 Oh. İlk bırakan olsan da yine de bir ödül alacaksın. Burada bekle. <laughs> Tebrik ederim dostum. Tebrik ederim. İlk çıkan olduğun için yepyeni bir araba kazandın. İlk kaybedenin araba kazanacağını kim bilebilirdi? Biri ki? gitti, dürüst olacağım. Senin de zeki kardeş. Senin Zayıflığı olsun. başından belliydi. Büyük bir mora. Herkes bu kadar zayıfsa kısa sürede gideceklerdir. Güncelleme zamanı 99 kaldı. İyi şanslar. Rastgele bir ödül kazanabileceklerini bilmek kesinlikle birkaç kişiyi yıprattı ve birkaç saat sonra işler biraz duygusallaştı. Bu benim hayatımı değiştirecek. Yarın bu paranın büyük bir kısmıyla faturalarımı ödeyeceğim. Çok teşekkür Aa, ederim. Bunu beklemiyorum. Çok teşekkür Ağlamadı ederim. E, biliyor musun? Oğlum MrBeast gerçekten Cennetlik bir adam ya Oğlum adam herkese para falan dağıtıyor Gidiyor böyle yarışmalar yapıyor Yani bu adam Ya şunun yerinde başka bir adam olsa Büyük ihtimal Yani parasını yer ve kimsenin de sikine takmaz Zerre kadar kimsenin umurunda olmaz Anladın mı demek istediğimi Çünkü adamın parası var Bana ne abi İnsanlara dağıtmak zorunda mı Adam ama dağıtıyor yani Helal olsun Çok güzel bir adam gerçekten Sonunda yarım milyon doları kazanan kişi Harbiden doğru kişiyi ünnetli galiba beyler Nasıl evet. tepki vereceğini görmek için sabırsızlanıyorum Bahisleri yükseltmek üzereyiz Umarım freminyon seversiniz çünkü Hepinize hep biftek aldık Freminyon hey, hey, hey. dediler. dediler Bir topar paranın içinde gelişi Vay güzel be. bir şekilde Biftek yiyoruz Bizim öyle besleyeceklerse yılın geri kalanını burada geçirebilirim Şu anda ilk günün gecesi ve 94 kişi hala burada Sabah onlar için bir sürprizim olduğunu Bilmiyorlar Şimdi sürprizi açıklama zamanı her günün sonunda çemberi biraz küçülteceğiz. Aa. Yeni sınır. Bu iyi mi? Ay, biraz biraz da. daha yapacağım. Ay, biraz tamam, da. devam edeceğim ve sizin için dolduracağım. Hepsini sen mi yapacaksın? Hayır, çekimi kestiğimizde bunu başkası <gülüyor> yapacak. <gülüyor> Bunun olduğunu yaptırdık. Yeni çemberi gördükten sonra birkaç kişi dağılmaya başladı. Vay vay, Jimmy, Jimmy. Onunla taş, kağıt, makas oynayacaksın ve kaybedersen dışarı çıkacaksın. Şaka mı yapıyorsun? Taş, kağıt, makas, ateş. Vay oh. vay. <laughs> Tek bir taş kağıt makas oyununda 500 bin dolar kaybettiğinizi hayal edin. Bu şimdiye kadar ki en aptalca şeydi. Hiçbir artısı yoktu. Birbiri ardına çıkmaya başladılar. Çoğu insan için çember içinde iki gün üst sınır gibi duruyor. Mısır kutusunda uyuyan biri var. Ciddileşiyor. İkinci günün gecesi ve Carl biraz sorun çıkarmaya karar verdi. İş. <laughs> İşte gidiyor. Sanırım adamlardan biri çizgiyi açtı. Bu mümkün. İnanılmaz. Oh dostum. Aa, <laughs> i̇nanamıyorum. Buna yarım milyon dolarlık meyveli atıştırmalık diyebiliriz. Sakızları kimin attığını bilmiyorum. Sadece yarışmacılar değil biz de buradaki üçüncü günümüzü tamamlıyoruz. Ben o karavanda uyuyorum. Moral biraz düşüyor. Yulaf ezmesinden daha iyi bir kahvaltı ümit ediyorum. Canım sıkılmaya e başladı. Yulaf ezmesi sevmiyorum. Tadı ıslak karton gibi. Doğrusu bu oldukça kaba. Çember yine küçülecek. Bu dört gözle beklediğim bir şey değil. Üçüncü günün başlangıcı ve çemberi tekrar küçültmeliyiz. Oo. Bekle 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 bekle. Emin Evet. Tamam. <laughs> Bunu bir daha Chandler'a emanet etmeyeceğim. Chandler hattı çok uzun tuttu. Bu biraz sıkıcı. Şimdi çember tamamen boyandı. Gördüğünüz gibi bu çemberden çok fazla alan çaldık. Ve biz boyarken biri ayrıldı. İşte görüntüsü. Size bir seçenek sunmak istiyorum. 5 dakika içinde biri çıkarsa hepinize bir burger vereceğim. Çıkmazsa akşam yemeğinde yulaf ezmesi. Oh. Seçim %100 size kalmış çocuklar. İyi eğlenceler. Adamlar aşıkten ölüyor bu arada istiyor çıkılır. Istiyor musunuz? Evet, evet. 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 Takım için kendini feda etmek üzere. Evet, 5 dakika içinde başka biri daha çıkarsa yanında patates kızartması da var. Tuvaletler şurada bu arada arkadaşlar. Çettik. soran Naga'ya söylerim 2 tane tuvalet koymuşlar buraya. CJ! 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 Evet! En azından patates kızartmam var. Bu meydan okuma boyunca insanlara bazı görevler vermemiz halinde işleri karıştıracakları ve çizgiye basacaklarını fark ettik. İşte bu yüzden bazı insanları dışarı çıkarabilecek miyiz diye görmek için bu kaleyi kurduk. Bildiğim bütün duaları okuyorum. Ay, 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 Tam şuraya bastın. Ay, ay, ay. Futbol oyunu işe yaradı. Ay, ay, ay. Dördüncü günümüz başlıyor. Bu yüzden çemberi Dört tekrar Dört buradalar bu arada. Çember Dört sana gündür. Bu beklediğimden neredeyse bir metre daha fazla. Bittiğinde görüşürüz. İşte bitti. Alanı boyamak sadece iki saniye. Oh. Bu bir yalan. Yalan söylüyorsun. Biri çıkalı birkaç saat oldu Karl. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Şimdi size biraz müzik yayını yapacağım. Bu sadece 10 saatlik bir döngü. Bu birinin dışarı çıkmasını sağlar mı? Kulağıma müzik gibi geliyor çünkü her seferinde ertelemeye basıyorum. Sence bu yüzden biri ayrılır mı? <laughs> Buradan kimse ayrılmaz. Evet. Yeni bir iPhone için dışarı çıkacağını mı söylüyorsun? Evet yeni bir telefona çok ihtiyacım var. Al bakalım. Bir şey söyleyeyim şu alarm sesini ben duyacağım. Arbi alt f çeker çıkardım kanka. Ben bu sesi çekemiyorum hiç. Yıl doğru sürüyorlar. Artık, Artık çıktığına, çı göre bunu çalmaya, bunu çalmaya devam edeceğim. Edeyim. Alarm sesini beğenmediler. Şimdi 10 saatlik çığlık atan adam sesini paylaşıyorum. <laughs> Hey Heykar. Ee, Sadece konuşmak istiyoruz. Merhaba. Bir <laughs> hadi, konuş etmeyin. Bunu hak etti. Hadi. <laughs> <Sarı> evet. Dor <laughs> Dor hadi hadi. Hadi, hadi hadi. hadi hadi. Evet. <laughs> <Beşinci> hadi. <gündeyiz. gülüyor> Bu çığlık katarak uyandığımız o kabuslardan farksız bir durum. <laughs> Yalan yok kızım kesiliyor ama devam etmeye çalışacağım. Pekala millet saatin kaç olduğunu biliyor musunuz? Bu çemberi küçültmeliyiz. Tam buraya montaj bu. Harekete geçebilirim. İnsanlar telef oluyorsa çember küçülmeye devam edecek demektir. Yarısı gitti. Şimdi ne alaka Adam düşmemek Tek için düşündüm. yıldırım gülle gibi bıraktı kendini. Her saniye beyin hücrelerimi kaybediyorum. Az önce onu gitti. Altıncı güne her zamanki gibi çemberi daraltarak başladı. Çok fazla almamı istedikleri için ben sadece biraz küçülteceğim. Sonra bir hata yaptım ve Nolan'ı göreve getirdim. Bakın eğer poponuz isimlere değerse gidersiniz. Beş saniye oldu ve şimdiden kışkırttı. Yeni kural. Nolan'la dalga geçmek yok. Ayakta durma kuralı bir yarışmacının sonu oldu. Üzgünüm. Ne oldu lan? Cristiano Ronaldo. O oh, sikti. Güzel. tüm dostum. Saymın diyor ki kendi yüzüne vur. <laughs> Saymın diyor ki sınav niye çevireceğim lan? Postu mu çevireyim? Çevireye bak. Zafer bir ruh halidir. İçin tarafından fotoğraflanan uzun bir mayo yapımı geleneği. Ma Oo, Diye boni bona da Mayo Şaşırmadım. Maya yapımı geleneği mi? Mayo tanıtımı mı? Mayo tanıtımı Maya Aa. Şey, karnım yere değmeden şınav çekemiyorum. Bu... İkisi de seher yıldızı donları giyerse peki. Of. Şimdi tadından yenmez işte Cristiano Ronaldo ile Messi ya. O yüzden yapmayacağım. Tamam, sen hariç. Dizin yere değdi. Maalesef diziniz yere değdi. İşte bin dolarım. <laughs> Çok fazla gücüm var. Jimmy böyle mi hissediyor? Parti ışıklarının niye açık olduğunu biliyor musunuz? Çünkü bu çemberin içinde tam bir hafta hayatta kaldınız. <laughs> Çemberde geçen bir haftayı kutlamak için onlara ödül olarak Tesla kazanma şansı vermeye karar verdim. Kim Tesla ister? Woo! Çocuklar özel bir muşamba çıkarıyorlar. Şu anda itibaren hepiniz bu şeyin üzerinde yürüyebilirsiniz. Buna binip Tesla'ya yere değmeden dokunabilirsen araba senindir. Hazır mısın? Yapmayacak mısın? Bu korkutucu dostum. Tamam bunu deneyecek. Tamam. Herkes geri çekilsin. Koşacak. Oh. <laughs> <laughs> İşte deniyor. Hadi. Başarabilecek mi? Oh. Hayır. Bu testayı kazanmak için bir ekip adeta mühendislik hesapları yapıyor. Tamam lastiğe çıktı. Onu fırlatmak üzereler. Aa, hayır. <laughs> oh. Aa, bekle. Kendini sallandırabilirsin Hadi, çocuk. Hadi. Aa, çıktın. Sanırım çıktın dostum. Millet mola veriyoruz. Görüntüleri gözden geçirmeliyiz. Ne yazık ki Kore sınırı aşmış. Bin doları boş ver, ona 5000 dolar ver. Başkalarını kendinden üstün tuttuğun için teşekkür ederim. Sonunda Eric'in de yardımıyla Jack düşünülemez olanı yaptı. Olacak mı? Ya başardım. Evet. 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 Bu artık senin adamım. Aman tanrım. <laughs> Tebrik Eski arabama atacağım. Yardım etmek zorundaydık. Adam bir Burada Tesla kazandı. İnanılmaz gurur, gurur duyuyorum. Tesla'yı getirmeden önce tam 36 kişiydik. Şimdi 32'ye düştük. Sayımız azalıyor. 8. Evet. gün ve farklı bir şey gerekiyordu. Bu yüzden yarışmacıları tişört renklerine göre dörde böldük. Bugün 8. gün ve şu ana kadar kimse ayrılmadı. Bu yüzden bu gizemli çarkı yaptım. Çünkü birilerini dışarı çıkarmamız gerek. Kim döndürmek Meyloz, ister? Hey ben çevireceğim. Hadi. Kuvvetli döndüm Yarım dönüşü kabul etmem. İşte dediğim buydu. Ha? Wow! Tebrik ederim. Az önce 3000 dolar kazandın Biliyor musunuz? Az önce 3000 kazandı ve tekrar çeviriyor. Değil çevir, çevir, çevir. Tamam bir görelim. Ha? Ha? Oh! Sonsuz bir para hilesi buldu. Bu da ne? Tekrarlamayı nasıl başarıyor? Kimi insanları dışarı çıkarmalıyız diyerek geldi ama David 3 çanta dolu Adam 9K kazandılar Hayır bu olamaz Daha kötü olabileceğini sanmıyorum 9. gün ve akşam bir kişiyi daha kaybettim Ama sonra hiç beklemediğim bir şey oldu Aman tanrım Benimle evlenir mi? Evet Tebrikler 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 bunun geleceğini biliyor muydu? Hayır. <laughs> Onlar alkışlayalım. <laughs> Tebrik ederim. <laughs> Bence evlilik hediyesi vermemiz gerekir ve bu çantada 10 bin dolar var. <laughs> Son dokuz gündür bir çemberin içindeyim ama bundan daha mutlu olamazdım. Şimdi çok önemli bir mesajın zamanı geldi. <laughs> kral kral hareketi harbiden Değer ya. Diğer yarısını yazamayacak Oğlum, kadar tembeliz ama yine de... Adam evlenenlere bile bağış yaptı lan. Harbiden Mr. Beast güzel insan. Abone olmalısınız. Abone oldunuz mu? İşte tam da bu yüzden buradalar. Düğmeye basın. <laughs> ve şimdi çemberi küçültme zamanına geldik. Ya da sınır genişletme de diyebiliriz. Şimdi zor kısmı anlatacağım. Daha önce onlardan eşleşmelerini istemiştim. Ve şimdi gün boyunca çiftleri birbirine bantlayacağız. Günün geri kalanında artık oturamazsınız millet. Evet. Dokuzuncu gün ve tahmin evet. edin bize ne yaptılar Hadi gidelim Sonsuza dek birlikte Birlikte sonsuza birlikte. dek sonsuza birlikte. Aa, Dostum benim Nasıl hissediyorsun? Ortağımı pek sevmiyorum bu yüzden biraz zor olacak bu Çok tuhaf Kuralları açıkladığım sırada bu oldu Ve tekrarında da görebileceğiniz üzere çizgiye basıyorum Hadi ama Adam önce bir Lamborghini kaybetti. <laughs> ve şimdi de yarım milyon dolar. Neil dostum, görüntüleri izledim ve basmışsın. Üzgünüm tamam, Neil. Tamam, sanırım çıkmam gerekiyor. <laughs> i̇şte 2000 bin dolar. Ha, bu üzücü. Hadi. Sorun ne? İlk günden beri son iki de olacağız diyorduk. Ve son anda yanında olmak istiyordum. Ama bu bir oyun. Akira'yı daha önce hiç bu kadar kararlı görmemiştim. Bunu kazanacak gibi duruyor. Not edin. Bu adam bu meydan okumayı kazanacak. Söz veriyorum. Başaracaksın Akira. Çocuklar, denge aletini ortaya koyun. İşte geliyor. Telefondan şu sohbeti nasıl kapatacağım? Full ekranı kapsıyor. Ah. Şimdi burada nakit 10 bin dolar var ve buraya koyacağım. İsteyen 10 bin dolar. Bunun nasıl 9 gün sürdüğünü düşünmeyin ve düşerseniz hepsi boşuna gider. Oo oh, oh, işte oh. böyle yani. Bakalım David'in şansı devam edebilecek mi? Duruşuna bakınca jimnastik yaptığını. Alıyor. Evet yapıyorum, görebiliyorum. Çok sakin görünüyoruz. Tamam, sen de. Sallanıyor. Çok titriyor. Sallanıyor. Adam Ardını para çok. Neden bir jimnastik denge oyununu aldık ki? Al. Oh, Oo oh, oh. evet. <laughs> evet. Başardı. Kanka adamın şu an 19.000 doları var. 19 bin dolar kazandı adam. tenis çemberden ayrılmadan tam 19.000 dolar kazandı. Adı David olmayan başka biri denemek isterse diye işte 10 bin dolar daha. Ve işte çıktı. Dönüyor, gayet iyi gidiyor. Dengesi yerinde. Neden herkes beni soyuyor? Sana kolay olduğunu söylemiştim. Çocuklar çocuklar denge tahtası gitmedi. Bu düşündüğüm gibi gitmedi. İçinde 100 kişi olan çember başlangıçta böyle görünüyordu. Ve şimdi 9. günde sadece 25 kişiyle böyle görünüyor. Onuncu günde çemberi karma karışık hale getirmeye karar verdi ve bu noktada en şanslı yarışmacımız David'ten gerçekten tuhaf bir istek geldi. Sihirli 8 topunu istedi. Şimdi çıkmalı mıyım yoksa devam mı etmeliyim bunu soracağım. Sihirli 8 top. Çemberi hemen terk etmeli miyim? Ha dostum. Oh. Evet demeni öneriyor. Kesinlikle evet yazıyor. Tebrik ederim. Tertemiz cibinde 19 bin dolar kazandı. 19 bin dolara da yapıştırdı. Adam zaten dünyaları kazandı tek başına yani. Niye De değişik bir eleman yani? Çıksın, niye çıkmasın ki yani? Kazandığın 19 binin üzerine bir 5.000 bin daha kazandın. Sigilli top doğruyu söylemiş. Sihirli sekiz topu sallamak isteyen başka biri? Hayır, hayır, hayır. Tam dört çanta dolusu parayla gidiyor. Bunun 24. bir parçası olduğum için mutluyum. Eğlenmede sevindim. 24 şey getirin. Şeyler geliyor. Balonların çoğu eğlenceli Şeyler. ödüller içeriyor. Bazı balonların cezaları var. Cezalar göz bağlamadan dev bir ayakkabı giymeye kadar gidebiliyor. Dostum sen hangisine gitmeliyim? Şu... <laughs> Gece yarısından önce yüz şınav çekmen gerek. Ya benim atam. Diğer yarışmacılar ödüller kazandı. Az önce oh. bir go kart kazandı. Hey, evet. <laughs> 2000 dolar kazandın. Al bakalım. Bazı yarışmacılar balonla biraz sorun yaşadı. Hey, hey. Yastık ve battaniye. Bunu yiyebileceğim. Aa, hayır olamaz. Ay. Aa. Hey, kleseden kötü değilsin. Hey. İstediğin zaman Japon balığı yiyebilirsin. Japon balığını kim sever? Ben severim. Sabaha kadar ayaklarını birine bantlamalısın. Sabaha kadar lastik salıncakta oturmak zorundasın. Ve şimdi balon duvarıyla işimiz bitti. Bu eğlenceliydi. Uf. Unutma. Yere dokunursan gidersin. Evet efendim. Ya bunu atlatacağız. Bunu alacağız. Çemberde uzun bir gece daha. Bakalım nasıl dayanacaklar. Beşiğim hoş geldiniz. Buradan nefret ediyorum. Saat altı. Ayakkabını çıkarabilirsin. Battaniye ve yastığı da almam gerekiyor. Üzgünüm. Kusura bakma. Bu gülünç hale geliyor. Kanka şu koltuk altlarınızı bak gidin bir kesin ya kanka. Gerçekten gidin kesin yani bu. Bu yani şimdi ağzımı açtırmayın benim birader ya. Yani bunu işte daha fazla olunca sigmalık bir alfalık olarak geçiyormuş. Mesela erkeksi olarak geçiyormuş. Daha çok ya onların kültüründe erkeksi olarak geçiyordu. Ya biri de durup hiç estetik durmuyor demiyor mu yani içlerinden? Bana çok garip geliyor ya. Dün gece lastikte sallanan adam bile oyun dışı kalmadı. İşleri daha da zorlaştırmalıyız. 20 kişi kaldınız ve bende 20 küçük çimen çemberi var. Oldukça küçük. Aynen öyle. Ve kalan bütün yarışmacıların bunlardan birine çıkmak için 10 saniyesi var. Çocuklar çemberi doldurun. Birkaç dakika içinde dışarı çıkan herkese nakit olarak 10 bin dolar vereceğim. Çıkmazsanız önümüzdeki 24 saat için ödül 2.000'e iner. Gecenin kalanında hiçbir şey yapmıyoruz ve yarın da pek bir şey yapmayacağız. Sadece duruyoruz. İmkanınız varken kabul edin derim. Kaç dakikamız var? 3 ya da 4. İyi eğlenceler. Bu çılgın bir ultimatum. Hayır, gitmiyorum. 10.000 için gitmek mi yoksa 24 saat boyunca savaşmak mı? Göreceğiz. Bu teklif sadece 3 dakika geçerli. Uzun zamandır buradayım. Bu zor bir karar. Bunu düşünüyor. Bir PlayStation beş ekleyebilir misin? Tabii ki senin işini ekliyorum. Benim <laughs> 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 az önce dışarı çıktı. Benim az önce bıraktı. Bir adım daha yaklaştık arkadaşlar. Billy 10 bin dolara kaybettik. Yüzündeki gülümseme çok büyük. Bu insanlar düşündüğümden daha zorlu. Acaba 10 bini almadığı için pişman olan var mı? Alsaydım kendimi affedebilir miydim bilmiyorum. 10 bini almalıydım. En akıllıca karar sayılmaz, ama ben de en zeki adam değilim. PlayStation 5'i koymasaydın gitmezdim. Bu bir gerçek. Şimdi gerçekten yapabileceğimiz tek şey beklemek. Akira, tam olarak 10 saattir ayaktasın. Ne oluyor? Artık dayanamıyorum ve geleceğimi düşünmeliyim. Herkese bol şans. <gülüyor> <gülüyor> bir üstad daha tam gitti. 18 saattir ayaktayım. Artık hiç <laughs> eğlenmiyorum. Mental ve fiziksel olarak hala işin içinde. Başından aşağı. Trabzonlu Ebo'nun yarra 5 TL 60 abi kızlar beni sevmiyor lütfen seni sikebilir miyim? Yani. Bomboş bir donate daha yani. Ne diyeyim Fre 5 TL daha abi kızlar beni sevmiyor teselli olarak seni sikebilir miyim? 5 TL daha gelmiş. Yani. Hani yorumlar. Harbiden donate'ler yine. Keşke şöyle Keşke şöyle eski donateteki old agalar gelseydi de o zamanların troll donate'leri gelseydi ya. Eski donate'ler ne kadar güzeldi ya. Adamların yani mantık çerçevesi içerisine hem düşündürüp bir yandan da güldürüyordu. Şu anki donate'lere bakıyorum da. Yani beni mezetsin sıkıntı değildi de hiç değil ya kanka. Çok yani çok garip donate'ler yani abi götünü sikebilir miyim? Abi muzu götüme soktum. Muzu götümden çıkardım, ağzıma verdim. Eskiden bir donat atarlardı yani. 2 liralık, 3 liralık kafam patlardı yani adam okurken. Ka defalar Harip su ya. döktüm. Kendimi 20 kere tokatladım. Hiçbir yere gitmiyorum. Tamam. Dizüstü bilgisayar görüyorsunuz. Şuradaki çim parçası görüyor musun? Evet, görüyorum. Tek bir çim parçası da olsa dışına çıkmışsın. Oo! Aa, <laughs> Resmi olarak 24 saattir ayaktasınız. Küçük adanı nasıl buluyorsun? <laughs> Geniş bir alan sayılır. Onları daha da küçültmenin zamanı geldi. Harika. Ayaklarınızın boyutunu aldık. Molim. Gördüğünüz gibi ayağından çok az daha büyük. Üstüne çıkmak için 10 saniyeniz var. <laughs> Sayılarını 10'a indirmeye çalışıyoruz. Umarım bu teklif diğerlerini korkutur. Hiko ikinci ile birlikte Ebo kardeşim selamlar iyi yayınlar. Oltaga adadayım. 30 yaşında iki çocuk babasıyım. Benden olur bence saygılar mı? Vay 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 vay. Abim iki çocuğa da sağlıklı sıhhatli günler diliyorum. Yengeye de çok selam olsun buradan dolu dolu. Seni de kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın abi. İyi seyirler. Otur ve devam edebileceğimiz sayıya ineriz. Birkaç dakika içinde biri çıkarsa ona 10.001 dolar vereceğim. Başka bir gün görmek için fazladan 1 dolar. Aa çıktı bile. Tamam bir kişi çıktı. Hayır iki kişi. Oh. Az daha düşürüyordum. Bir kişi daha. Devam edelim. Bir daha. Oh, boy, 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 boy. boy. boy, boy, boy. Hadi boy. boy, boy. Aa, aa, evet. Şu anda son ondasınız. Yarım milyon doları kazandığını sandı. Etrafa bak. Rakiplerinin sayısı ondan az ve yarım milyon dolar tam burada. İyi şanslar millet. Biriniz bunu kazanacak. Bundan önce çok yorgundum. Şimdi ilk ondayım ve iki gün daha kalabilirim. 12. günün sonundayız ve size bu soru işaretinin neden burada olduğunu gösterme zamanı geldi. Soru işareti neden orada? Öğrenmek üzeresin? Zamanı geldi. Yüzyılın olay örgüsüne hazırlanın. Oh. Bu video aslında iki bölümden oluşuyor ve bu sadece bir numaralı bölümdü. Olamaz. Yarım milyon doları kimin kazandığını öğrenmek için bir yakalama oyunu oynayacağız. Oh. Bu gece iyi bir uyku çektiğinizden emin olun çünkü yarın hayatınızın en önemli günü olacak. Oh. Henüz yapmadıysanız abone ol düğmesine basın. Böylece bir sonraki videoda kimin yarım milyon doları kazandığını görebilirsiniz. Görüşmek üzere millet. Woo! E bu videonun devamı nerede?